Produo C R M'in dashboard ekranının kullanıcı deneyimi önceliklendirilmiş tasarımı ile fırsat yönetimi süreçlerinizi kolaylıkla ve hızlı bir şekilde yönetebilirsiniz. Süreçlerinizi en iyi şekilde yönetebilmeniz için bilgiye kolay ve hızlı erişmeniz önemlidir. Dashboard ekranından günlük olarak oluşmuş tüm fırsatlarınızın güncel durumlarını takip edebilir, ulaşmak istediğiniz fırsatı arayabilir, fırsatla ilgili detay bilgiyi anında görüntüleyebilir ya da değişiklik yapabilirsiniz. Dashboard ekranında yeni fırsat butonuna tıkladığınızda, fırsat oluşturma ekranına yönlendirilirsiniz. Bu ekrandan da tıpkı fırsat listesinden yeni fırsat ekleyebildiğiniz gibi, tüm gerekli tanımlama alanlarına giriş yaparak fırsat kaydedebilirsiniz. Dashboard ekranında fırsat arama butonu ile ilgilendiğiniz fırsata erişebilir ve açılan listede ilgili karta tıklayarak gerekli tüm düzenleme ve güncellemeleri yapabilirsiniz. Dashboard ekranının sağ köşesinde yer alan arama penceresinde, çevrimiçi olduktan ve uygun konuma geçtikten sonra, ilgili fırsatın telefon numarasını kopyalayarak müşterinize arama yapabilirsiniz. Çağrı tamamlandıktan sonra, dashboard'da aramalar bölümüne, yaptığınız aramada eklenecektir. Produo C R M Dashboard kullanarak, tek bir ekranda yeni fırsat oluşturabilir, istediğiniz kayda kolayca ulaşabilir, kart üzerinde güncelleme ve değişiklik yaparak sürecinizi ilerletebilir, Sonitel Çağrı Merkezi entegrasyonu ile potansiyel müşterilerinize anında ulaşarak fırsatlarınızı satışa taşıyabilirsiniz.